Çocuklar öküzlü küşküş oynardı. Analar duvar dibinde kaşıl sarardı. İbişim oğlu obalarda firik satardı. Bir başkadır bizim Besni sevdamız. Evet can dostlar, Besni'den Besnilerin yaşadığı her yere kucak dolusu selamlarımızı, sevgilerimizi, saygılarımızı gönderiyoruz. Yeni Eczane'nin bugün öğlenki menüsü meşhur kara şoramız. Kendi ellerimle yaptım. Bunlar bizim çocukluğumuzdaki sabah yemeklerimizdi kış günleri. Bizim sosisli sandviçlerimiz, kaşarlı tostlarımız yoktu. Akşamdan yanan sobanın üzerindeki kazan içine konan bir avuç kara şovra, sabahın ilk ışıklarıyla, analarımızın maharetleriyle devasa bir lezzete dönüşür ve bunlarla büyüdük. Çok şükür hiç de psikolojimiz bozulmadı. Evet, kara şovranın soğanını yaktım. Şimdi soğanla çorbayı buluşturuyorum. Komşularım da davetli bugün Yeni Eczane'nin kara şovra menüsüne. Kara şovranın nasıl yapıldığını ve resimlerini görmek isteyen sayfamdaki Yemeklerimiz albümünde kara şovra olan bölüme girerse detaylarını öğrenebilir. Evet. Sarhan ile Bedirsen'in arasında Belpınar, alimler yetişmiş, hepsi bir ulu çınar. Gurbete gidenler oynadınız bir kumar, bir başkadır bizim Besni sevdamız.